CNBC ekranlarındasınız. Finansal teknolojilerle karşınızdayız. Stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Efe Bulduk bizlerle birlikte, Global Stratejist. Efe merhaba, hoş geldin öncelikle yayına.
Merhaba Şafak Hanım, hoş bulduk.
Şimdi gündemde çok fazla başlık var. Yani burada SEC'in başkanı kim olacağından tutalım da işte 100 bin dolar beklentisi var sene sonunda Bitcoin ne olurdan Güney Kore'ye kadar.
Hı hı.
Şimdi Güney Kore'de önce bir sıkı yönetim ilan edildi. 6 saat sürdü. Ardından oradaki o sıcak gelişmelerin kaos havasının aslında para piyasaları üzerinde, kripto piyasaları üzerinde etkisini takip ettik. Hatta hemen şu notu aktarayım. Kripto ticareti hacmi 34 milyar dolarla rekor seviyeye ulaştı Güney Kore'de o kısa süredeki o sıkı yönetim haberiyle birlikte. Öncelikle bunun etkisini nasıl değerlendiriyorsun? Sıcak başlık olduğu için Güney Kore'deki gelişmeyle başlayalım.
Evet, dün sosyal medyayı kurcalıyorum. Bu işte Güney Kore'deki gelişmeler üzerine insanlar şey yazıyorlardı. Adamların sıkı yönetimi bile kibar, 6 saat sürdü. Burada iki tane temel Bitcoin ile fiyat hareketiyle ilgili gelişme yaşandı. Upbit borsasında 63 binlere kadar fitil attı ve onların Bithumb diye bir borsası var. Tabii finansçılar çok yakından takip ediyorlardır. Emir defteri derinliği diye bir şey var. Yani insanların alıp satım emirlerini girdikleri bir defter var. Bu işte genelde %2 derinlikli, %5 derinlikli, %10 derinlikli incelenir ve belli başlı kendi içerisinde bir standardı olan bir defterdir. Böyle kriz anlarında çok yüksek oktanlı satışlar gelince o zaman böyle fitiller görebiliriz. Benzerini diğer merkezi borsalarda da görüyoruz. Özetle şunu söyleyebiliriz zamanı verimli kullanmak için. Bir panik havası oluştu. Bu panik havasıyla normalde olanın üzerinde bir market, yani anlık satış emri geldi. Bunu karşılayacak limit alım emri olmadığı için defterde ciddi bir aşağı doğru sapma gördük. Buna silipaj deniyor. Yüksek silipajdan panikle satanlar elindeki bitcoinleri ve diğer kripto varlıkları satmış oldular. Böyle bir durum yaşandı Kore'de. Neden Güney Kore önemli? Bir de belki bir iki cümleyle ona değinmek gerekebilir. Güney Kore çok fazla kripto para yatırımcısının olduğu bir ülke ve birçok kripto para borsası için ana pazarlardan bir tanesi. Çok ciddi hacim dönüyor, sizin de bahsettiğiniz üzere. Dolayısıyla böyle bir gelişme olması Güney Kore borsasında bütün kripto yatırımcılarını yakından ilgilendirdi.
Orada da yani iki önemli borsası var değil mi? Az önce altını çizdin.
Evet, bunlar yerel borsalar.
Bunlardan biri Upbit, diğeri Bithumb.
Evet, Bithumb.
Yani ikisinde de işte o derinlikten dolayı da sert hareketi gördük.
Gördük. İkisinde de oldu.
Peki Trump'tan sonra zaten aşırı agresif bir hareketi gördük. Daha sonra biraz şimdi fiyatlamayı da ekrana getiririz. Konsolide olma havası var. Yani bunu böyle mi okumak gerekir? Bu tarz başlıklar etki eder mi sence Trump öncesinde? Yani Güney Kore, işte jeopolitik gelişmeler, Orta Doğu'daki gelişmeler. Yani burada Trump ve Musk dışında gelebilecek haber akışları, biz hani mesela borsayı, işte para piyasalarını böyle okuyabiliyoruz ya da işte makro gündemle yorumlayabiliyoruz. Bu kripto piyasalar cephesinde nasıl bir karşılık buluyor?
Çok güzel bir soru, ağzınıza sağlık. Şimdi baktığımız zaman şöyle bir durum var. Kesinlikle bir paradigma değişikliği oldu, değil mi? Yani Amerika'daki siyasetçiler bunun tam karşısındayken aslında yanında yer almaya başladılar. Bitcoin konferansında Nashville'de gerçekleşen Cynthia Lummis çıktı, dedi ki Amerika Birleşik Devletleri bir Bitcoin stratejik rezervi oluşturacak. Yıllık 200 bini aşmamak kaydıyla toplamda 1 milyon adet Bitcoin satım alınacak dedi. Trump dedi ki, aldı böyle Amerikan başkanı eline mikrofonu, Bitcoin'lerinizi satmayın dedi. Yani şimdi bunlar çok ciddi paradigma değişikliklerine işaret ediyor. Bunun konuyla ve soruyla ne alakası var? Biraz ona değineyim. Böyle rüzgara ve da böyle güneşe kar dayanmaz. Dolayısıyla Kore won'undaki ufak dalgalanmalar ya da Kore piyasasındaki ufak değişiklikler, siyasi, jeopolitik vesaire bu genel trendi, vektörel bu yöne doğru gidişi değiştirmez Şafak Hanım. Ancak kısa dalgalanmalar oluşturabilir. İşte panikle satanlar silipaj yerler, almak isteyenler ucuzdan alma fırsatı elde edebilirler. Böyle bir durum olur ama genel resim çok daha büyük, çok daha farklı bir oyun oynanmaya başlandı. Özellikle Amerikan siyasetinin de bayrak taşıyıcılığında. Bunu diyebiliriz ve bunlar onu etkilemez.
Şimdi aslında sen ayağının tozuyla da stüdyoya geldin. Tayland'daydın, Vietnam'daydın. Hatta Tayland'da bildiğim kadarıyla önemli de bir zirve vardı kripto piyasalarını ilgilendiren.
Evet.
Mesela ne konuşuluyor, ne bekleniyor?
Şimdi kripto para tarafında birkaç tane farklı tema ile etkinlikler yapılıyor. Bunlardan bir tanesi daha çok böyle para piyasası, fon yöneticilerinin ya da işte risk sermayesi dediğimiz Türkçesi, yabancı İngilizcesi venture capitalist olanların katıldığı, bir geliştiricilerin katıldığı etkinlikler var. Bir de influencerların katıldıkları etkinlikler var. Mesela Singapur'da 2049 diye bir etkinlik düzenleniyor. Token 2049 adı. Bu daha çok para piyasası fonu yönetenlerin katıldığı ve projelere yatırım yaptığı bir etkinlikken Tayland'da katıldığım etkinlik geliştiricilerin katıldığı bir etkinlik. Bizim ben 3 kurucusundan biriyim. Bir şirketimiz var. First Batch isminde. 85 milyon dolar değerlemeye ulaştı ve Amerika'daki Silikon Vadisi fonlarından yatırım aldık. Yaklaşık 8,5 milyon dolara yakın. Onun çalışanlarıyla birlikte gittiğimiz Ethereum'un DevCon etkinliğine gittik. Orası şey gibi Şafak Hanım, zaman makinesine binip böyle bir 2-3 yıl ileri gitmek gibi. Yapay zeka üzerine çözümler üreten şirketlerin kurucuları vardı. Biliyorsunuz birçok Silikon Vadisi'ndeki dahi ve hani kendini bu alanda geliştirmiş yazılımcı girmiyordu bu sektöre. Girmemesinin temel nedeni de gri alanda kalıyordu.
Bu daha çok katılımcı gördüm Amerika tarafından ve temelde konuşulan şey şuydu. Biz bu sektördeki teknolojik gelişmeleri geleneksel sektördeki iş modellerini geliştirmek için kullanabilir miyiz? Yani işte SaaS business diyorlar buna, service verebilir miyiz, servis verebilir miyiz geleneksel şirketlere? Bunu biraz daha basitleştireyim dinleyenler için. Gerçekten para kazanan, gerçekten ayakları yere basan değerlemelerle bir yatırım alabilecek startupların, teknoloji startuplarının daha çoklaştığını gördük. Ve buradaki temel oluşumlar birkaç başlığa ayrılıyordu. Bir tanesi merkeziyetsiz bilim, de-science dedikleri, decentralized science dedikleri. Ben 3 yıl önce Kıbrıs'ta bir grup doktora bununla ilgili sunum yapmıştım. VitaDAO diye bir DAO var mesela. DAO dediğimiz şey merkeziyetsiz otonom organizasyonlar. Burada işte bir belli Pfizer yatırımcısı VitaDAO'nun, böyle belli fonlar para koyuyorlar ve işte araştırmacılara bu paralar ulaşıyor. Fon gibi düşünebilirsiniz ya da burs gibi. Bunların geliştiğini görüyoruz. Bir bu vardı. Bunun haricinde yapay zeka şirketleri burada arayış içerisindeler. Onlar gelişiyordu. Bir de altyapı şirketlerinin geliştiğini gördük. Benim ilgimi bu çekti Vietnam'da. Onun haricinde Tayland'da pardon. Onun arkasından Vietnam'a gittim. Vietnam'da da arkadaşlarım vardı benim, hani sektörde işte Coinbase gibi, Jump Crypto gibi takip edenler bilecektir. Onlarla şey konuştuk. Nereye gidiyoruz? Bu daha ne kadar sürebilir? Bana WhatsApp görüşmelerini gösterdiler. OTC Desk'te sorumlu olduğu için orada çok ciddi kurumsalların alımlarını devam ettireceklerine bana ipucu veren şeyler gördüm diyeyim. Bu kadar söyleyebiliyorum. Dinleyenler kusura bakmasın. Yani çok ilginç bir zamandan geçiyoruz. Geriye doğru dönüp baktığımızda bugünleri hayretle anacağımızı düşünüyorum ve işin çok daha ilginç noktalara gideceğine gönülden inanıyorum.
Evet Efe, aslında o yüzden ben de işte şimdi Bitcoin ne olur, 100 bin dolar olur mu sorusuyla direkt başlamak istemedim. Şimdi fiyatı da elbette merak ediyorlar, konuşacağız ama yani mesela en çok dikkatimi çeken noktalardan biri Tayland dedin. Tayland'ın Mudeng diye bir kripto parası var.
Evet.
Çarpı 69 yapmış herhalde. 69x mi diyorsunuz, öyle diyorsunuz değil mi?
Aynen.
<laughs> Yani o da 6 ay gibi bir sürede, yanılıyorsam lütfen düzelt.
Doğru.
Mesela seçim zamanında Amerika'da bir sincapı konuştuk. O sincapın bir coin'i çıktı.
Evet, Peanut.
Şimdi onun yani siyasi gelişmeleri değil ama mesela gündeme, popüler başlıklara da duyarlı olduğunu görüyoruz kripto varlıkların, değil mi?
Doğru. Şimdi bizi Yüksek ihtimalle bankalarda, aracı kurumlarda izliyorlar şu an ve böyle şeyler olunca sinirleniyor bu insanlar. Çünkü bakıyorsunuz işte bir meme coin dedikleri şaka coin'i Borsa İstanbul'un 4-5 katı işlem hacmine ulaşabiliyor.
Doge'den bahsediyoruz.
Yani hepsi hemen hemen hepsinde oluyor.
Ondan bahsediyoruz. Hepsinden.
Bu Peanut'ta oldu, Moodeng'de oldu, Doge'de oluyor, Shib'de oluyor. Doge biliyorsunuz bir köpekti, köpek öldü. Nero diye başka bir sahibi köpek aldı. Onun token'ını yaptılar. Solana tarafında WIF var, bir sürü var yani. Hani zamanını çalmayalım.
Bir sürü, evet.
Şimdi olay şundan ibaret. Yine burada da bir algı değişikliği var. Bakın 100 yıl önce Türkiye'de doğru düzgün gayrimenkul, size yayından önce de söyledim, yatırımı yapan insan yoktu. Şimdi millennials dediğimiz ve Gen Z dediğimiz kişiler bunlar da demek ki bir değer görüyor. Nasıl bir değer görüyor? Hem eğleniyorlar, hem kendilerine ait hissettikleri bir topluluk buluyorlar, hem para kazanma şansı yakalıyorlar. Yani bir değişik bir cult kültürü var burada. Ya bunun karşısında durup sürekli eleştirebilirsiniz. Ben de bakın mantıklı bulmuyorum. Yani olan şey bir fiyat balonudur. Fakat birçok şeyde balon oluşumu olur ve burada siz ne tarafta yer almak istiyorsunuz? Sürekli eleştiren tarafta mı yoksa bundan faydalanan ve bunu anlamaya çalışan tarafta mı? Dolayısıyla böyle bir trend olduğu gerçek. Bu trend ara ara devam ediyor. Doge ile başlayan ve işte bugün Moodeng gibi sizin bahsettiğiniz Tayland'daki ufak hipopotam yavrusunun, su aygırı yavrusunun token'ı çıktı. Amerika'da Peanut çıktı. Bunlarla devam ediyor. Bunlar portföyün belki işte %0.5, %1 gibi kısmına ya da belli dönemlerde rotasyonda kullanılabilir. Ama doğru anlamak lazım. Yani buraya yatırım yapan çok farklı bir kitle var ve bu kitle burayı gerçekten sarıp sarmalıyor, bırakmıyorlar.
Yani bu ana tablodan ne kadar ayrışıyor ya da bir paralellik var mı fiyatlarda? İşte 96.692'den Bitcoin an itibariyle işlem görüyor. Ripple'da %2'nin üzerinde yükseliş var. Ethereum 3704 dolarda. Şimdi yani ana tablodan meme coin'ler ne kadar ayrılır? Altcoin'ler, Bitcoin bir miktar hani 95-96 bin dolara çekildi ama altcoin'lerde mesela hareketlilik vardı bu hafta özelinde, değil mi?
Doğru. Evet.
Yani mesela bu ayrışmayı nasıl değerlendiriyorsun? Bu aynı zamanda hani biraz daha derinleşmeyi de işaret ediyor mu sektör açısından?
Evet, çok güzel bir soru yine. Şimdi piyasada birkaç dala ayrılıyor insanlar. Mesela Bitcoin maksimalistler var. Bitcoin'in işte bütün finansal varlıkların üstünde performans sergilediğini gösteriyorlar geride kalan yıllarda ve daha böyle devam edeceğini düşünüyorlar. İşte Ethereum maksimalistleri var. Onların farklı bir argümanı var. Meme coin maksimalistleri var. Bunlar kendi kendine köklerini oluşturmaya başladılar ve kendilerine bir piyasa değeri yaratıyorlar.
Mesela bir meme coin maksimalistleri, bu az önce bahsettiğim Token 2049'da bir Azeri çocuk var. Bu Azeri çocuk çıktı, dedi ki işte en büyük 100 coin'den bilmem kaç tanesi meme token olacak. Ben kesinlikle buna katılmıyorum. Benim için bunlar belli dönemde rotasyon yapılacak ve gelir kazanılacak varlıklardır. Hani açıkçası kendimi orada çok bağdaştırmadığım bir varlık sınıfı. Altcoin'ler performanslarıyla alakalı konuşulabilir. Türkiye'de çok fazla altcoin yatırımcısı var. Altcoin'ler Bitcoin yatay bir bant arasında hareket ettiğinde başarılı performans gösterirler. Mesela 99.800 ile 90.000 aralığında şu an dalgalanan bir Bitcoin var. Böyle olduğu zaman büyük yatırım evleri ve eski yatırımcılar rotasyon yaparlar. Bu ne demek? Seçtikleri farklı dikmelere doğru paralarını kaydırırlar. Bu dikmeleri doğru tahmin edebilirsiniz. Mesela Ripple bunlardan biriydi, Litecoin bunlardan biriydi, IOTA bunlardan biriydi. Şimdi SEC'nin başındaki Gensler gidince merkeziyetsiz finans tokenlarına işte Aave gibi, Compound gibi, Uniswap gibi kayılacaktır. Kayılıyor da. Böyle rotasyonlar yapılır. Meme coin'ler de bu rotasyonun içerisinde yer alan dikmelerden bir tanesi. Başka bir şey değil.
Peki şimdi senin özellikle görüşünü de merak eden izleyicilerimiz var. Gelen mesajlardan da hani onu da çıkartıyorum. O yüzden sormak istiyorum. Yani Bitcoin'de sene sonu 100 bin doları biz ilk sohbetimizde konuşmuştuk. O zaman 50 bin dolarlardaydı.
50 küsürdü.
İkinci sohbette 63'teydi herhalde, değil mi? Bir seçim zamanında bir yayın daha yaptık.
Evet.
Yani şimdiki bulunduğu seviyeyi nasıl değerlendiriyorsun? Aynı zamanda yani hala yani uzak değil ama hani 100 bin dolar hedefi hala masada mı Aralık sonu için?
Hı hı. Süper. Şimdi siz ya ilk başladığında işte İlbak Holding'le tekrar insanları CNBC ile buluşturduğunuzda ben de bir hayırlı olsuna gelmiştim ve demiştim ki Bitcoin'i alın. Ya bakın ben 10 bin dolardan beri, hatta daha önceden beri alın diyorum. İnsanlar da almıyor. Diyorlar ki ya benim azıcık param var, ben almıyorum. Gidiyor altcoin alıyorlar. Bitcoin ona katladı. Altcoin alanların birçoğu altcoin'i yok oldu ya da işte kaldıraçlı işlemlerde kaybettiler. Bakın bir geliriniz varsa ve bunun içerisinden %3'ü 5'i ile birikim yapıyorsanız bunun bir kısmını buraya ayırın. Çünkü bu köprünün altından daha çok su akar. Siz söylediniz en son CNBC'nin YouTube kanalında en çok izlenen videolarda galiba ilk 10'da 15'te. Bir bakın son kısmında diyorum ki bu sene bitmeden ya da 2025'in ilk çeyreğinde 100 bin olur. Şimdi yeni bir şey vereyim izleyenlere. Şahsi fikrim önümüzdeki yıl içerisinde 2025 içerisinde 200 bin dolar bandının görüleceğini düşünüyorum. Ya Efe yavaş at diyebilirler. Mantıklı nedenini açıklayayım size. Birkaç tane dinamik var. Bir, artan spot ETF talebi.
Bu işte Grayscale gibi, Fidelity gibi şirketler Amerika'da kullanıcılara bunu satmak için reklam veriyor. İşte NBC'ye çıkıyor, diğer televizyon kanallarına çıkıp anlatıyorlar. Anlatılınca insanlar aa bu neymiş deyip alıyorlar. Portföyünün küçük bir kısmını ekliyorlar. Bu bir. İkincisi, Amerika'da başını MicroStrategy'nin çektiği ve arkasına işte Marathon Digital gibi bir sürü kişilerin katıldığı bir kurumsal yatırımcı güruhu var. Bunlar kendilerine Bitcoin Treasury Company, yani Bitcoin hazinesi tutan şirket demeye başladılar. Argümanları şu: biz dolar tutmayız, dolar değerini kaybediyor, Amerika yüksek borçlukta, o yüzden paramızı Bitcoin'de tutarız. Ve Bitcoin son işte 4 yılda %60 yaptı. Hem S&P'yi overperform ediyor, daha iyi bir performans sergiliyor. Son 14 yıla baktığında da böyle, son 8 yıla baktığında da böyle. Son neye bakarsanız bakın, her şeyden daha iyi bir performans sergileyen varlık var. O yüzden buraya koyacağız paramızı diyor. Ve MicroStrategy'nin başındaki Saylor geçen Microsoft'u ikna etmeye gitti. Hakeza Facebook'ta da, yani yeni adıyla Meta'da Mark Zuckerberg %60'ından fazlasına hakim orada. Karar alabilir rahatlıkla, bir miktarını buraya kaydırabilir nakit tuttuğu varlıkların. Apple'ın başındaki Tim Cook diyor ki ben zaten Bitcoin tutuyorum, seviyorum. Dolayısıyla burada kurumsallar arttıkça talep artacaktır. Ya fiyat oluşumu şu kadar basittir sevgili izleyiciler. Arz talep dengesi, değil mi? Şu an yıllık üretilen yeni Bitcoin rakamının 4 katı talep var. Bakın, bir birim Bitcoin üretiliyorsa 4 birim talep var. Bu ne demek? Ya elinde tutanlar satacak ya da yeni üretilenden alacaksınız. Yeni üretilen talebi karşılamıyorsa ne olacak? Fiyat yükselecek. Hakeza Brezilya stratejik rezerv için talep şeye veriyor, teklif veriyor. Cynthia Lummis teklif verdi, az önce bahsettim, 1 milyon adet Bitcoin tutulacak diye. Hani bu iyi bir dijital varlık gibi görünüyor, iyi bir varlık sınıfı gibi görünüyor ve portföylerde yer edinmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu birkaç aylık değil, birkaç yıllık dönem için.
Peki bir yandan da bu SEC'in başına gelebilecek, yani Amerika'nın SPK'sı diyebileceğimiz kurumun başına gelecek isim olarak da Paul Atkins ismi geçiyor.
Evet.
Mesela bu isimle ilgili bir görüşün var mı?
Var. Paul Atkins kripto friendly, yani kripto dostu bir kişi. Bununla alakalı bayağı spekülasyonlar yapıldı. Trump'ın kendi mansion'ı dediğimiz konağında görüştüğü ve çok istekli olmadığına dair şeyler söylendi. Kendisi işte Founders Fund'la ilişkili, Mark Andreessen, Andreessen Horowitz'le ilişkili, dolayısıyla işte onunla alakalı bu konular açıldığında ilintilendirilebilecek tokenlar pumpladı. Eğer gelirse hem Amerikan para piyasaları için, hisse senedi piyasaları için ve dijital varlıklar için pozitif olacaktır. Burada daha spekülatif yükselişler görürüz. Ama ben o gelmese bile kimi koyarlarsa koysunlar kripto varlıklarıyla dost bir kişi geleceğini düşünüyorum. Dolayısıyla orada pozitifim.
Ama Paul Atkins kesinlikle bu alanda herkesin pozitif bildiği bir kişi. Ben de kendisini pozitif biliyorum ve benim için onun aday gösterilmesi son derece değerli.
Peki 2025 için aslında az önce öngörünü ifade ettin ama işte Trump'ın Ocak'ta koltuğa oturmasıyla birlikte o süreçte volatil bir tablo olur mu? Ne düşünüyorsun?
Olabilir. Ya benim şahsi fikrim açıkçası bir %30'a yakın düzeltme vermesi yönünde piyasanın. Şu ana kadar işte 90 küsür bin, 99 bin dolar civarında, maksimum 90'a kadar geri çekildiğine şahitlik ettik. Bu biraz daha derinleşebilir ilerleyen zamanda. Ben olsaydım, benim o kadar gücüm olsaydı, yani Michael Saylor ve avaneleri diyelim, orada biraz ayıp olacak ama 100 bin doları geçirmek isterdim Christmas öncesi sonrası ve ben geçeceğini düşünüyorum. Orada tekrar belki bir 90 bin denemesi gelebilir. Çok yakın zaman, kısa zaman diliminde konuştuğumuz için haksız çıkabiliriz. Benim hedefim 120 bin dolarların hızlıca görülmesi bir önümüzdeki birkaç ay içerisinde. Belki oradan bir %30'luk çekilme, 90'ın oraya doğru. Sonra tekrar 100'ün üstüne atıp kalıcılık sağlayıp 200 bin dolar yolculuğu başlayabilir Bitcoin özelinde. Bence Ethereum çok daha şu an Sharpe rasyosu yüksek görünüyor. Daha çok potansiyel vaat ettiğini düşünüyorum. Ve SEC özellikle değişmesiyle birlikte birkaç tane merkeziyetsiz finans token'ı ilgi alanımıza girebilir. Compound, Uni gibi.
Efe, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için.